Merhaba. Koronavirüs mücadelesi verdiğimiz şu günlerde öncelikle herkese sabır ve sağlık diliyoruz. Evde kalmamız gerektiğini hatırlatıyoruz. Birçoğumuz evden çalışmak zorunda bu dönemde. Ancak hepimizi dijitalde önemli riskler bekliyor. Bunlardan korunmak için bu dönem boyunca dijitalde almanız gereken önlemler neler? 5 önemli ipucunu sizin için derledik. Şimdi bunlara kısaca bir göz atalım. Öncelikle bu dönem boyunca hepimiz yeni platformlar, yeni uygulamalar deniyoruz. Bu uygulamaların birçoğu kişisel bilgilerimizi, IP bilgimizi, konum bilgimizi, hatta sohbet detaylarını kaydediyor olabilir. Bu sebeple özellikle canlı yayın ve toplantı uygulamaları da dahil olmak üzere deneyimlediğimiz yeni platformlar veya daha sık kullandığımız uygulamalar mutlaka ve mutlaka cihazlarımıza yüklenmeden ve kullanım onayı vermeden önce kullanım koşulları ve gizlilik şartları kontrol edilerek kullanılmaya başlanmalı. Bu çok önemli. Çünkü pek çok uygulama sizin bilginiz dahilinde olmadan kişisel verilerinizi, IP bilginizi, konum bilginizi, hatta sohbet detaylarını kaydediyor olabilir ve bunları sohbeti düzenleyen kişi de dahil olmak üzere pek çok kişi ve kurumla paylaşıyor olabilir. Bu yüzden bu uygulamaların kullanım detaylarını ve kişisel gizlilik bilgilerini mutlaka kontrol ederek kullanalım. Evden çalışma döneminde dikkat etmemiz gereken ikinci bir husus ise birçoğumuz bu dönemde belli dosyalar paylaşmak zorunda kalıyor olabiliriz. Bu dosyalar önemli bilgiler içeriyor olabilir. Hatta hem şirketimizin hem de kişisel bilgilerimizi ve detayları içeren dosyalar olabilirler. Bu dosyaları paylaşmadan önce mutlaka şifreleyelim. Şifreli dosyalar olarak ilgili platformlardan paylaşmaya özen gösterelim. Evden çalıştığımız dönem boyunca üye olduğumuz platformlarda kullandığımız şifrelere çok önem verelim. Mümkünse her platform için ayrı şifreler oluşturalım. Bu şifrelerin karışık, kendi kişisel bilgilerimizi içermeyen, her platforma özel oluşturulmuş şifreler olmasına özen gösterelim ve bu şifreleri kimseyle paylaşmayalım.
Evden çalıştığımız dönemde kullandığımız platformların güvenliği çok önemli. Pek çok platform bugün iki aşamalı güvenlik doğrulamasını kullanıyor. Dolayısıyla eğer mümkünse bu güvenlik adımını mutlaka kullanalım. Bunu kullanmak için ilgili platformların ayarlar bölümünden araştırma yapabilirsiniz. İki aşamalı güvenlik doğrulamayı aktif edip bu platformların kullanımını sizin için daha güvenli hale getirebilirsiniz. Evden çalıştığımız dönemde dikkat etmemiz gereken şeylerden biri de kullandığımız platformların güvenliği ve her platformun her bilgiyi paylaşırken uygun olmaması detayı. Bunu asla aklımızdan çıkartmayalım. Eğer bir dosya paylaşmamız söz konusuysa veya özel bilgiler içeren, şirket bilgileri içeren bazı dosyalar paylaşmamız gerekiyorsa bu dosyaları e-posta, WhatsApp gibi platformlardan paylaşmamaya özen gösterelim. Mümkünse Dropbox gibi platformları tercih edelim. Bunların güvenlik açısından dosya paylaşımına daha uygun olduğunu unutmayalım ve dosyalar paylaşılırken paylaşıldıktan sonra silinmesine özen gösterelim. Koronavirüs dolayısıyla evden çalıştığımız şu günlerde tekrardan herkese sabır ve sağlık diliyoruz. Diğer videolarda görüşmek üzere.